Nasıl? Sen ilk defa bir kadın kuaförüne geliyorsun değil mi? Sevdin mi peki burayı? Benim en sevdiğim kuaför.
Betül de yapıyor.
Burası fiziken de çok seviyorum. Böyle geniş.
Betül de geldi yanımıza.
Evet, Betül de bizimle bugün. Şimdi ne yapıyoruz Rüzgar? Niye geldik kuaföre?
Çünkü
Düğüne gidiyoruz. Hazır mısın? Rüzgar'ın çok umurunda değil bu konu. Şimdi Rüya'ya geçiyorum. Bak Rüya nasıl bir durumda gör. Rüya Hanım merhaba, nasılsınız? Nasıl bir saç modeli istiyorsunuz Rüya Hanımcığım?
dümdüz dalgalı.
Dümdüz mü dalgalı mı kararını ver.
Yani açık dalgalı.
Açık ve dalgalı. Peki. Hazır mısın peki föne? Bu senin ilk fönün mü olacak? İlk dalgalı fönün olacak galiba değil mi? Heyecanlı mısın? Ben de oldukça heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak saçın. Sonra da eve gideceğiz. Hazırlıklar. Allah fön çalıştı. Benden bu kadar gidiyorum ben. Kolay gelsin size. Rüzgar sana ne oldu bugün? Sende bir enerji patlaması var. Acıyor mu? İyi süper. Azıcık dağınık, hala toparlanmamış tam olarak. Kıyafetler çıkartılmış. Çünkü kuaförden geldik, üzerimizi giyindik. Arkadaşlar hazır mısınız Rüya'yı görmeye? Rüzgar'ı da ayrıca. Hazır mısınız? Rüya sen gel önce, gel. Bekliyorum. üç, iki, bir. Tararı. Ay bir şey söyleyeceğim. Çok tut bakayım elime. Dön şöyle bir. Rüya saçların çok güzel oldu biliyor musun? Bakayım. Elbise de efsane. Peki Rüzgar'ı merak ediyor musun? Birazcık da makyaj yapılmış sanki. Ha? Ne dersin? Küçücük bir parlatıcı sürdük sadece dudağımıza arkadaşlar. Özel günlerde ben bu kadar nemlendirici tarzında, evet özel günlerde ben izin veriyorum.
Dudak nemlendiricisi.
Ama onun dışında bu tarz şeylerden uğraşamam. Sıra Rüzgar'da, hazır mısın? Ay bir şey söyleyeceğim. Ben hala giyinmedim üstüme, ev kıyafetliyim ama hazırlanmış gibiyim ya, böyle sizi görüyorum ya böyle. Ay iyi ki varsınız. Hadi yürü Rüzgar'a bakalım. Rüzgar neredesin?
Dans eşim nerede? Dans eşim.
Dans eşimiz yok. Rüzgar. Yine dağınık bir oda ama Rüzgar geliyor, bekleyin. Bakayım bakalım kim geliyor. Rüzgar çok yakışıklı olmuşsun. Bakayım.
Damat gibi oldum.
Bir daha söyle.
Damat gibi oldum.
Gerçekten damat gibi oldun. Ay ben ağlayacağım.
Damat gibi elimi tutar mısın?
Heh, tut ablanın eli. Birlikte dans edecek misiniz düğünde?
Hadi. Hiç elimi, hiç saçımı elimi de, değdirmem.
Evet bence de öyle yap. Çok güzel oldunuz. Hazırlıklarımız tamam. Dans etmek istemiyor musun?
Saçımı değerse.
Diye korktuğundan dans etmek. Yeleğe bak ya. Çok yakışıklı oldun. O zaman aa gitti.
Hadi ben dışarı çıkıyorum.
Ben de gideyim hazırlanayım o zaman. Düğün vlog devam ediyor arkadaşlar. Hazırlıklarımız tamam, biraz sonra arabaya bineceğiz.
Birileri evleniyor.
Arabaya dedim.
Bizi iki tek atmak haram.
<laughs> Şarkılar, türküler, eğlenceler başlıyor. Sona geldik. Hazır mısınız?
Anne elması.
Efendim. Tamam iç anneciğim.
Ben ben Ben
Sana çilekli süt var.
hayır.
Tamam peki o zaman onu bana ver. Rüzgar'a da limonata mı istiyorsun, elma suyu mu?
Limon.
Tamam bekle, getiriyorum ben sana. Hem bir şey soracağım.
Ben elma seviyorum.
Normalde çilekli süt seversiniz. Şu anda Rüzgar ne yapıyorsun Rüzgar? Aşağı. Eyvah, sokakta bile trafik var neredeyse. Hii, kesin geç kalacağız. Uf, okulun ilk günü geç kalınmaz ki. Rüya, anneciğim. Günaydın bebeğim. Hadi kalk, bugün okulun ilk günü. Özledin mi okulunu? Hadi kalk bir tanem. Anneciğim, birazcık trafik var. Geç kalabiliriz, haberin olsun. Öğretmenin eşinden mesaj atsam mı acaba? Öğretmenim, öğretmenim kapının önünde bile trafik var. Ben çok zor geliyorum okula diye. Bildiğin gibi değil ama. Üşümüş müsün? Tam bir sonbahar gelmiş artık. Gel sarıl anne. Spiderman'lerin efendisi. Rüzgar, anneciğim, oğlucuğum. Hadi Rüzgar uyan. Okul var bugün. Günaydın anneciğim. Gidecek misin okula? Özledin mi öğretmenini Rüzgar? Allah, Rüzgar uyanmıyor. Rüzgar, sana kötü bir haberim var anneciğim. Birazcık trafik var, geç kalabiliriz o yüzden. Maalesef. <laughs>
Bugün sadece bana kalemlerimi götüreceğim.
Boya kalemleri demiş öğretmenin ama istersen resim defteri de götür. Bir tane defter götür istersen, bir şeyler yazarsın. Gel uyku mahmuru gel. Önce senin giyinmene bugünlük birazcık yardımcı olayım istersen. Ayılamadın çünkü.
Üşüyorum.
Üşüyor musun? Tamam bir tane. Rüya, seni böyle görmeyi çok özlemişim.
Ben de kendimi böyle gördüm.
Sen de mi? Süpersin. O zaman gideyim bir de şimdi Rüzgar'ı giydirelim beraber. Rüzgar'ın konseptini, konsepti ne dedim ya? Kombinini de seçelim. Sende durumlar ne? Heyecanlı mısın?
Anne bu arada ben daha yeni uyandığım için karnım ağrıyor, ağrıyor uyandım.
Hı.
Onun için beni acaba şey yapmasanız.
Ne yapmasak? Çok öpmesek mi?
Çok sarılmasanız.
Olur. Hadi gel üstümüzü giyinelim. Yavaş yavaş hazırız artık değil mi? Rüzgar, seni de bir göreyim.
Anne.
Çok yakışıklı oldum be. Çak. Gidelim mi yavaş yavaş okula?
Anne.
Efendim anneciğim?
Sınıfta nereye oturacağım?
Anneciğim, ilk gün herkes istediği yere oturur.
Bilge'yle yan yana oturacağım.
Yes. Hadi o zaman dışarıya çıkalım. Yürü. Rüzgar yürüsene. Niye gitmiyorsun?
Pilim bitti.
Pilin mi bitti? Oğlum yeni uyandım. Pilinin full olması lazım şu anda.
Pilim bitti.
Hadi yürü. Çantan çantan çantanı unutma. Tak sırtına.
Hı, bunu da takalım şöyle. Çok güzel oldu. Hadi çıkın bakalım. Çantası elinde bir Rüya bırakıyorum buraya. Okula gidene kadar yoğun anneciğim, tamam mı? Normalde evde ye diyecektim. Çok trafik var, geç kalmayalım. Hadi geçin bakalım garaja Rüzgar sana. Rüzgar! Rüzgar senin kahvaltın nerede? Nerede kahvaltın? Söyle hadi.
Tabii ki de okulda.
Evet, Rüzgar artık okulda kahvaltı yapacak. Hadi geç bakalım arabaya.
Ama yarın yapacağım mı?
Her gün okulda kahvaltı yapacaksın. Cumartesi, pazar hariç tatil günleri onlar. Rüyacığım. Rüyacığım.
Ama benim okulda.
Çantadan mı? Tamam anneciğim. Şöyle yaptım, acımaz şimdi. Hadi bakalım.